İkinci Dünya Savaşı, İlluminati, Philadelphia Deneyi ve Tesla. Hükümetiniz bu tiranın Hitler'in ülkesine ve Rusya'ya ait çok önemli belgeleri ele geçirdi. Ayrıca Illuminati'den tohum insanların bir parçası olan büyük zihinleri de yer çekimini yenme konusunda çalışmaları için bu ülkeye getirdi, Ramtha. Bazılarınız beni sizden bilgi saklamakla suçluyorlar. Evet, sizden bazı bilgileri saklıyorum. Çünkü ben size ancak anlayabileceğiniz bilgileri verebilirim. Benim öğrencilerimin odağı hazır olmak ve sonra öğrenmek olacaktır. Bu zorunludur. Onların yapmaları gereken budur. Eğer siz bunun bir parçası olmak istiyorsanız sizin de yapmanız gereken budur. Sizin devletiniz güvenilmez bir kurumdur. O, 20. yüzyılın başından beri atlı arabaların çevreyi çok az etkileyerek çalıştıkları o zamandan beri anti yer çekimi bilgisine sahipti. O dönemde atomik düzeylerin simyasını anlayan, manyetizmayı tam olarak anlayan, enerji ve maddenin eşit olduğunu, birbirine dönüşebileceğini ve ışık hızının sabit olduğunu anlayan çok gizli bir topluluğun, Illuminati'nin sırlarının tam olarak farkında olan bilimciler vardı. Bu bilimcilerin en zekisi ve ferasetlisi Tesla adlı bir varlıktı. Bu dahi adam uygarlığın teknolojik olarak gelişmesine yardımcı olacak bilgileri topluma parça parça verebilecek şekilde eğitilmiş olan bir topluluğun, Illuminati'nin de bir parçasıydı. Böyle dirayetli bireylerin karşılaştığı tek zorluk kralların, hükümetlerin böyle bireyleri keşfettiklerinde onları tutuklayıp hapse atmalarıydı ki siz bunları son 2000 yıl boyunca gördünüz. Bu durum hala hiç değişmemiştir. Devletinizin 20. yüzyılın başlarında uçakları vardı. Bunlar büyük uçaklar değildi ama yine de uçak idiler. Wright kardeşler bir uçak inşa edip uçtuklarında bu keşfin, yani ilk uçağın yürürlüğe girmesine izin verildi. Ama devletiniz uçaklarla ilgili bilgiye çok uzun bir zamandır sahipti. Eğer madde ve antimaddeyi anlarsanız madde çizgilerinin nasıl kesiştiğini ve madde vorteksinin nasıl yaratıldığını anlarsınız. O zaman anti yer çekimiyle kendinizi nasıl sevk edeceğinizi de anlarsınız. O bilgi daima buradaydı. O kozmosu oluşturan şeydir. O bu dünyayı oluşturan şeydir. Çağlardır bu gizli bilgiye sahip olan o büyük zihinler, efsane insanlar o bilgiyi insanlığa aktarmışlardır.
İkinci Dünya Savaşı başladıktan ve Tiran Hitler Avrupa'da ortaya çıktıktan sonra devletiniz bu faaliyetle daha tam bir biçimde ilgilendi. Hitler'in ordusu çoktan sizin görmek istediğinize benzeyen uçaklar getirtmişti. Bu uçaklarda svastika denen gamalı haç sembolü yer alıyordu. Bu gamalı haç onlar için İlluminati yani üstün ırkı temsil ediyordu ki bu fanatik ve köleleştirici bir kavramdı. Bu Illuminati'nin aslında ne olduğuyla ilgili daha büyük bir gerçeğin kötü amaçla kullanılmasıydı. Orijinal İlluminati beyaz ırk değildi. Onlar binlerce yıl öncesine dayanan aydınlanmış illuminated insanlardı. Onlar gerçeğin ve teknolojinin taşıyıcılarıydı. Uygarlıklara bir uygarlığın o zamanki kolektif yeteneğine göre belirli miktarda bir teknoloji aktarmak onların işiydi. Mevcut uygarlığınız İsa'dan önce 5000 yılında başlayıp şimdiye dek uzanır ve o bütün bir uygarlık olarak görülür. Bu uygarlık teknik yeteneklerini ve niteliklerini çok yavaş bir biçimde geliştirmiştir. Ama İlluminati kadim varlıklar denen olağanüstü bir grup insandır. Onlar tüm evrenin sırlarını barındırırlar ve bilgilerini belirli bireylere vermişlerdir. Çok zeki bir varlık olan Tesla, bu devlete anti yer çekimine sahip olma yeteneğini verdi. Anti yer çekimi, 0 derecelerinde bir vakumda yaratılan bir ızgara çizgisi üzerinde elde edilir. Bu anti yer çekimi yaratır ve bir ışıkta yolculuk edebilir. Buradaki herkesin teknik olarak bilmesi gerektiği gibi o vakum sistemi mıknatıslarla yaratılır. İkinci Dünya Savaşı'nın Tiranların, müttefik orduların pilotlarının ateş topları olarak gördükleri uzay gemileri vardı. Tesla bu bilgiyi Illuminati'den onu dünyayı aydınlatmak için kullanacağına söz vererek almıştı. Ancak bu bilgi sınırlı bir bilince sahip olan, kendini yüceltmek için dünyaya hükmetmek isteyen bir tiranın eline geçti ve bu yüzden Hitler'in alt edilmesi gerekti. Siz güç kazanmak için insanları yok etmezsiniz. Ancak bu varlığın büyük ölçüde yaptığı buydu. Hükümetiniz bu tiranın Hitler'in ülkesine ve Rusya'ya ait çok önemli belgeleri ele geçirdi. O ayrıca Illuminati'den tohum insanların bir parçası olan büyük zihinleri de yer çekimini yenme konusunda çalışmaları için bu ülkeye getirdi.
1940'larda devletiniz maddeyi dönüştürme yeteneğine sahip olmuş ve büyük demir gemileri bir limandan diğerine nakletmeyi, ışınlamayı içeren birkaç deney yapmıştı. Onlar bu deneylerden birinde, Philadelphia deneyi, silah ve mürettebat yüklü bir savaş gemisini kullandılar. Karnı jeneratörlerle dolu olan bu gemide manyetik bir kuvvet yarattılar. Bu manyetik kuvvet vakumu yaratacak ve vakumda 0 derecelerde bir ısı yaratacak ve bu bir anda bütün geminin ve mürettebatın titreşim hızını yükselterek onları zamanda başka bir yere nakledecekti. Onlar çok başarılı oldular. Ancak ne yazık ki bu deneye katılan mürettebat hapsedildi ve zihinleri konuşmalarını engelleyecek kadar tahrip edildi. Devletiniz o zamandan beri kendi uzay gemisini geliştirmiştir. Bu gemi yer çekimini yenme kapasitesine sahiptir. O yaratılan bir enerji hattı üzerinde düz bir çizgide yolculuk etme kapasitesine sahiptir. Ama yine de çok sınırlıdır. O kapasitelere sahip olsa da yine de sınırlıdır. Devletiniz başka bir dünyada yaşayan kardeşlerinizin stratosferinizde çarpışıp parçalanan uzay araçlarını ele geçirip inceleyerek kendi uzay aracını kusursuz hale getirmiştir. Bu varlıkların teknolojisi ve kadim bir simya ile devletiniz bilinen metallerinizin bazılarını, meteoritleri oluşturanları bir kaplamaya dönüştürerek bu gemileri kusursuz hale getirmiştir. Devletiniz dünyanın kuşatma altında olduğunun ve izlendiğinin çok farkındadır. Ordunuz böyle olağanüstü varlıklarla ilgili gerçekleri halktan saklamaktadır ve ister devletinizin uzay araçlarını, isterse başka bir dünyadan gelen uzay araçlarını görmüş olan herkes alenen küçük düşürülmüştür. Durum buyken devletiniz sizin paranızı uzay mekiği yaratmak için harcamayı neden ister? Çünkü devletin halkı kontrol etmesinin yolu onların harika bir hedef yönünde kolektif olarak çalışmalarını sağlamaktır. Elbette o harika hedef kanseri iyileştirecek, salgın hastalıkları ortadan kaldıracak ilaçlar yaratmak, hayatınızı iyileştirmek amacıyla yeni ve harika sentetikler yaratmak için kolektif ve ekonomik olarak uzay araştırmalarında birleşmek olacaktır. Dolayısıyla o sizin çalışmayı sürdürmenizi, vergilendirilmenizi ve paranızın tüm insanları destekleyen, onlara güç veren ve odağınızı bulanık tutan bir programa gitmesini sağlar.
Onlar bir anda Ay'a gidip geri dönebilirler. Onlar sistemlerinin çok basit olduğunu ve sizin paranızın büyük bir bölümünü harcamayı gerektirmediğini size nasıl açıklayacaklar? Onlar sizi nasıl kontrol altında tutacaklar? Eğer sizi vergilendirmezlerse sizi nasıl kontrol edecekler? Uyanın. Devletiniz zamanı nasıl kontrol edeceğini bilmez. Bu yüzden onların birçok küçük projesi birden yok olmuştur. Onlar bu sırra sahip olamayacaklar. Böylece onların küçük projeleri bir ışın üzerinde ileri geri gidecektir. Onlar yakın bir zamanda kızıl gezegene Mars'a gidemeyecekler. Onlar uzay araçlarını Güneş sisteminin dışındaki bölgeyi keşfe göndermeyi sürdürüyorlar ama o araçlar bir anda yok oluyor. Bu araçlar 2-300 yıl geri dönmeyecek çünkü onlar zamanı nasıl kontrol edeceklerini bilmiyorlar. Siz bunu nasıl yapacağınızı anlayana dek bir aracın titreşimini yükseltip onu başka bir yere nakledebilmeniz gerçekten önemli olmayacaktır. Eğer siz güneşin ötesine gitmek için bir oluşturursanız ancak daha önce orada hiç bulunmamışsanız ama onun doğru koordinat olduğunu umuyorsanız ve oraya ulaşmak için hiper uzayı deneyecekseniz uzay aracınız gözden kaybolacak ve zaman akışında 2 veya 300 yıl sonra dünyaya geri dönecektir. Devletiniz o araçları çevrede uçurmakta ve onları kimlerin gördüklerini dikkatle gözlemlemektedir. Bu yüzden bir sürü insana lobotomi uygulanmıştır. Beyin loblarının beyindeki diğer bölgelerde sinir bağlantısı kesilmiştir. Bu yüzden bir sürü insanın hayatı değişmiştir. Onlar bellek kaybı yaşamışlardır. Onlar devletin projelerine tanık oldukları için herhangi bir şeyi çok fazla hatırlayamazlar. Bu araçlar ya da onların bu teknolojiyi hangi zihin haliyle yarattıkları beni pek etkilemez. Onlara sadece oyuncaklar yapmaları için yeterli bilgi verilmiştir. Onlara huşu verici bir şey yaratmaları için yeterli bilgi verilmemiştir. Evet, onların maddeyi bir biçimde dönüştürebilmeleri harika bir şeydir. Ama onlar zamanı geçersiz kılamazlar ve karşılaştıkları en büyük zorluk budur. Böylece devletinize veya vergilerinize müteşekkir olmak yerine zamana müteşekkir olun. Bu zamandan ötürü mutlu olmanız gereken tek zamandır. Gri adamların, tiranların eğer bu dünyada durum kötüye giderse ayın öbür tarafına, karanlık tarafına göç etmek gibi bir idealleri olduğu söylenir.
O zaman onlar 200-300 yıl sonra hazine bonolarının hiçbir değeri olmadığında geri döneceklerdir. Bu içeriden birileri tarafından yapılan bir espridir. Devletiniz büyük varlıkların, gerçek varlıkların çok farkındadır. Onlar bu gözlemleri örtbas etmek için ellerinden geleni yapar ve psikanaliz yoluyla gözlemcileri o sırada isterik bir halde olduklarına ikna edebilirler. Onlar bunu nasıl yapacaklarını bilirler ve defalarca yapmışlardır. Dünyadaki en güçlü insanlar büyük bir gemiyi görmüş ve huşu içinde kalmışlardır. Bazı aptallar ise onu nasıl vurup aşağı indirebileceklerini düşünmüş ve o gemiyi kovalamak için küçük gemilerini yollamışlardır. Bunlar işe yaramaz. Devletiniz henüz bunu yapabilecek teknolojik donanıma sahip değildir. Bu, bilge varlıkların iyi bir amaç ve nedenle açıklamadıkları sırlardan biridir. Teknik dehaya ve teknolojiye, özünde manyetizma, yerçekimi, anti-yerçekimi bilgisine sahip olan bu harika varlıklar İlluminati, bu bilginin nasıl ve kimler tarafından bilineceği konusunda çok dikkatli davranmışlardır. Onlar sizin gelişip tekamül etmeniz için çalışmış ama tüm gerçeği, tüm fiziği herhangi bir bilgisayar tarafından hesaplanabilecek yeterli matematiği bilmenize izin vermemişlerdir. Çünkü bilinçli olarak geri bir devletin ellerinde bu bilgi başka bir uygarlığı daha yok edebilirdi. Sizin bilmeniz gereken şey şudur. Eğer siz devlete ait bir uzay aracını görürseniz, onlar sizinle bir şey yapacaklardır. Eğer siz uzaylı dostlarınızdan birisiyle bir bağlantı kurmuşsanız, onlar yine sizi bulmaya çalışacaklardır. Çünkü devletiniz bu varlıkların izini sürer, onların çok farkındadır ve onların bulundukları koordinatları tam olarak bilir. Sürüp giden bir sorgulama vardır ama bu alanda o kadar çok şey olmaktadır ki, bu araçları ve varlıkları gören herkesin izini sürmek çok zorlaşmaktadır. Bu olgu artık çok aşikardır. Siz bu varlıklar birbirinizle bağlantı kurmak istediğiniz ve bunu amaçlı olarak yaptığınız için bağlantı kuracaksınız. O zaman bilgiyi en büyük biçimde iş başında görmek için olağanüstü bir fırsata sahip olacaksınız. O zaman Illuminati'nin boyutlar arası yolculuktan ve sizi çok şaşırtacak bir teknolojiden söz ederken neden söz ettiğini göreceksiniz. Bir iç motoru olmayan bir uzay aracına bakmak, tepenizde hiç ses çıkarmadan duran bir aracı görmek deneyimlemeniz gereken bir şeydir.
Bu ateş gemilerine binme, onlardan birinin bir parçası olma hayali uzun bir zamandır vardır. Çoğunuz onlardan birine binemezdiniz çünkü denge noktanız, bedeninizin fiziksel yapısı ışık hızına dayanamazdı. O, her şeyi bulanıklaştıracak kadar hızlı bir biçimde yapılan dik açılı bir dönüşe dayanamazdı. Siz sadece lineer bir biçimde yolculuk yapabilir ve büyük bir daire çizebilirsiniz ya da çok hızlı olmayan bir biçimde yukarı çıkabilir ve aşağı inebilirsiniz. Çünkü siz o tür bir çevreye uygun bir yapıya sahip değilsiniz. Sizin sizi çok yavaş bir biçimde yukarı çıkaracak olan büyük bir gemiye binmeniz gerekir. Siz herhangi bir yere gitmeyeceksiniz. Başka bir galaksiye gidip orada sonsuza dek yaşamayacaksınız. Cennet bu değildir. Siz sadece bu deneyimi yaşamaya layık olacak kadar ilerleme kaydedeceksiniz ve sizler o deneyimleri yaşayabilecek olan tohum insanlarsınız. Devletinizin bu konuda yapabileceği bir şey gerçekten yoktur. Çünkü bu varlıklar sizinle bağlantı kurmak istediklerinde bağlantı kuracaklardır ve onların büyük gemilerini durdurabilecek hiçbir şey yoktur. Ama bu bir ışık gemisine aşık olmakla ilgili değildir ve olmamalıdır. Bu bilgiye aşık olmakla, o geminin yasalarını, merkez kaç kuvvetini, yer çekimini, anti yer çekimini anlayacak bilgiye ve teknik yeteneğe sahip olmayı istemekle ilgili olmalıdır. Bu Alaaddin'in lambasından çıkan cinden dileklerde bulunmak yerine o cin olmayı istemek gibidir. İşte bu yüzden siz o düzeyde sadece büyük bir gemiye binmeyi isteyen birisinden daha fazla şey deneyimleyebileceksiniz. Diğer önemli husus bu gemilerin hepsinin güvenli olmamasıdır. Bunu anlamalısınız. Bir vakumda manyetizmayla çalışan her gemi belirli bir derecede sıcak radyasyon yaratır. Ve bu etten kemikten bir bedene sahip olan canlıların bulunacakları çok güvenli bir çevre değildir. Bu gemilerin yaklaştıkları toprağı yakmasının ve orada artık bitkilerin yetişmemesinin nedeni budur. Bu onların teknolojisinin bir yan etkisidir. Ancak onlar bundan etkilenmezler. Siz bu varlıkların araçlarıyla evinizin önüne inmelerini istemezdiniz. Çünkü o zaman ertesi sabahı görecek kadar yaşayamazdınız. Kutsal kitabınız 10 emir tabletlerini içeren ahit sandığından söz eder. Zeytin Dağı'ndan, Tanrı'nın gürlemesinden ve kutsal toprağa yaklaşamayanlardan söz eder. Bu o geminin yaydığı radyasyondan kaynaklanır. Neden budur? Ve o gemi epey radyasyon yayıyordu. Ahit sandığı radyasyon ile lazer patlamasının bağlantı aparatıydı ve onlar onu orduları yenmek için kullandılar. Sadece onun yaydığı radyasyondan etkilenmeyen belirli insanlar onu taşıyabilirlerdi.
Bir gün bu grup doğru bir bilince sahip olduğunda size harika bir şey, harikalığa uzanan bir merdiven göstereceğim ve bu deneyim milyonlarca sözcükten oluşan bir açıklamaya bedel olacak. Bir gün bu topluluk bilinç olarak hazır, olgun ve muktedir olduğunda size harika bir şey göstereceğim. Ramta.